Evet, bugün e, yine köydeyiz ve e, ikili damlamalar çekmiştik cevizlerimize. Şimdi bunlara e, hümik asit bombardımanı yapıyoruz. E, şu an en uç tarafındayım ben bahçenin. E, yani en uçla bu taraf arasında e, su geçişi var mı diye kontrol ediyorum. Evet, şimdi sulama yapıldı. E, hümik asit de birazdan gelmek üzere. Zaten hümik asit geldiği zaman burası e, böyle şeffaf olmuyor. Koyu renk geliyor. E, şimdi bakacağız bakalım. Durum böyle yani. Bahçede yavaş yavaş artık e, on beş gün sonra uyanmaya başlar cevizler. E, alt tarafta meyveler uyanmaya başladı. Hava da çok güzel bugün. E, önümüzdeki hafta yağmurlu olacak. Ağaçlar için iyi bir şey bu. E, durum böyle. Korona devam ederken hayat da devam ediyor. Ağaçlarımızı ihmal edemiyoruz tabii ki. Onlara gerekli bakımı yapmamız gerekiyor. Ee, biz de şimdi onların gıdalarını veriyoruz. Dün de vermiştik. Bugün de devam ediyoruz. Durum böyle. Size şöyle çok hoş bir manzara gönderiyorum. Bol güneşli, koronasız, harika bir e, gelecek diliyorum hepimize.